Burada arkadaşlar Fenerbahçeli oyuncuların aldığı puanlar var. Bir bakalım şöyle bir. Mesela Kovacevic var. Altay Bayındır var. Böyle bakıyoruz. Mesela şurada Szymański var ortada. beş nokta yedi almış. Yandaş var. beş nokta üç. Kovacevic var önde. altı nokta iki. Tadic kanatta altı nokta dokuz. Dzeko ortada santrafor yedi nokta üç. Ve Barış Alper Yılmaz beş nokta yedi. Bakın Barış Alper Yılmaz'ın tek şutu yok. Dzeko'ya bakalım. İki şutu var. Tadic bir şut gol zaten. Kafa golü attı. Bunun asistini de Dzeko yaptı. yedi nokta üç Dzeko. altı nokta dokuz Tadic. Kovacevic'e bakalım. Kovacevic bir şut çekmiş. Başka da bir şey yok <laughs> Kovacevic'te. altı nokta iki almış. Normal. Şimdi maça geçelim. İşte maç. Dzeko orta içeriye, Tadic kafa top ağlarda. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır, gol Tadic. Bir daha izleyelim Tadic'in golünü. Dzeko'nun ortası, Tadic'in kafası top ağlarda. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Gol Tadic. İşte Tadic'in kafa golü. Burada beraberlik golünü buluyor Galatasaray. Zaniolo vuruyor, kaleden dönüyor. Tekrar Zaniolo top ağlarda. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir. Gol Zaniolo. Bir kez daha izleyelim Galatasaray'ın beraberlik golü. Zaniolo vuruyor top ağlarda. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir.
Galatasaray atakları. Icardi vuruyor, kaleci son anda çıkartıyor. Icardi'nin şutunu çok güzel çıkartıyor Altay Bayındır. yüzde yüz golü çıkartıyor. Tekrar Altay Bayındır kurtaracak burada da yine korner. Ceza yayın için orta. Icardi de top yine. Icardi vuruyor. Son anda Altay Bayındır. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir. Icardi'nin iki şutunu çıkartıyor Altay Bayındır. Yine Galatasaray atağı. Bir şut kaleciden dönüyor. Ardından Mertens vuruyor üstten dışarıya. Ve Galatasaray'ın galibiyet golü geliyor. Torreira vuruyor, defanstan dönüyor. Tekrar Torreira top ağlarda. Galatasaray iki, Fenerbahçe bir, gol Torreira. Tekrar izleyelim. Torreira'nın golü işte. Galatasaray iki, Fenerbahçe bir. Çok sert vurmuş topa Torreira. Altay Bayındır bir kurtarış daha yapacak burada. Bir Galatasaray atada bir plase, son anda Altay Bayındır dokunuyor. Topu kornere çıkartıyor. Galatasaray iki, Fenerbahçe bir. Altay Bayındır mucizeler yaratıyor. Ve maçın son anları, Edin Dzeko ceza yayın içine giriyor, vuruyor yandan dışarıya. Maçın skoru Galatasaray iki, Fenerbahçe bir.